Emtia yatırımları neden güvenli ve sabit kazanç sağlar? Finans piyasalarını çok iyi bilmeye, bilmeyebilirsin. Ama eminim şunu biliyorsun. Bakır, petrol, buğday, pamuk bunlar olmadan hiçbir ülke çalışamaz. Bu kaynaklar hem kriz zamanında hem de büyüme döneminde her gün gerekiyor. İşte bu yüzden bunlara emtia denir. Ve bu emtialar ekonominin temelini oluşturur. Yani kazançları da sağlam ve sürdürülebilir. Peki neden emtia yatırımları en sağlam gelir kaynaklarından biri? Çünkü bu varlıklarının gerçek bir değeri var. Bu bir moda ya da spekülasyon değil. Bunlar her zaman talep gören ürünler. İşte bu nedenle emtia yatırım yapmak, sermayesini korumak ve artırmak isteyenler için en güvenilir yollardan biri. Katılımcımız Mert yedi bin T L'sini bakır ihracatıyla ilgili bir şirkete yatırdı. Biz ona potansiyeli yüksek ve güvenilir bir varlık seçtik. altı hafta sonra üç bin iki yüz T L net kar elde etti. Hiç borsa takibi yapmadı. Risk olmadı, almadı. Sadece dünyanın her gün ihtiyaç duyduğu bir alana yatırım yaptı. Belki sen de düşünüyorsundur, yatırım için ekonomist mi olmak lazım? Hayır. Tek ihtiyacın olan şey niye yatırım yapacağını bilmek. Biz de tam olarak bunu sağlıyoruz. Emtia gerçek ekonomi demek, güvenli demek ve aslında oldukça basit. Hatta beş bin T L gibi küçük bir meblağla bile başlayabilirsin. Önemli olan bilinçli adım atmak. Biz de sana bu yolda eşlik ediyoruz.